Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine arkadaşlar çanta sapı yapıyorum. Yapımında 2,5 numaralı tığ ve bir adet şöyle 2 adet aparat, bir tane de makrome ipine ihtiyacımız var. Orta kalınlıkta ipim. Yapımı son derece kolay arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve anlatımıma başlıyorum. Şöyle ipimize bir tane sıkılama zinciri yapıyoruz. Sonrasında aparatımızın içinden geçirip şu ipi de altından yürütüp ilmek topluyoruz. Tunus örgüsü arkadaşlar sapımız. Şöyle bağlantımı yaptım. Bu bir ilmek. Hemen batıyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Şöyle kapatıyorum. 2. Yine bir ilmek daha çıkarıyorum. 3. Bu şekilde 5 tane ilmek topluyoruz. Bunu aparatsız yaptığınız zaman zincir çekerek içinden bu şekilde ilmek toplayıp yapabilirsiniz. 5 tane ilmeğim var. Hemen ilmekleri geriye alıyorum. Şu 5 ile 4. ilmeği şöyle geriye ikisini birlikte aldım. Diğer ilmeklerimi tığımdaki ilmekle birlikte şöyle ayrı ayrı alıyorum. Böyle bir sıra ördük. Şimdi hemen modeli kurmadan önce bir sıra daha bu 5 ilmeğimizi şöyle örüyoruz. Bu sondaki ilmeği şöyle tek olarak değil arkadaşlar, arkasındaki ilmekle birlikte alıyoruz. Şimdi yine 5 ile 4.'yü ikisini birlikte kapatıyoruz. Sonrakileri yine ayrı ayrı topluyoruz. Bu sırada şimdi modelin yapımına başlıyoruz. Şimdi bu sırada modelin yapımına başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. Bu 5 ilmeğimiz. Ortadaki ilmeğimiz var. Şu 1, 2, 3. ilmek. Bu 3. ilmeğin altındaki ilmeğin, bakın şu ilmeğimizin şöyle üstünden değil de tığımızı alta batırarak ipimizi öne çıkarıyoruz. Şöyle bakın, asılttırdığım zaman daha net. Bu çıkardığım ilmeği ikinci ilmeğimle birlikte şöyle örüyorum.
Sıradaki ilmeğimi, ortadaki ilmeğimiz yani tek olarak örüp tekrar geriye dönüp aynı yerden bir ilmek çıkarıyorum. Ve buradaki dördüncü ilmeğimle birlikte çıkardığım ilmeği örüyorum. Kenar ilmeğimi yine şöyle tek olarak değil, arkasındaki ilmekle çiftli alıp ilmeği bu şekilde çıkarıyorum. Geriye dönerken yine arkadaşlar şunu tek almayın. 4 ile 5'i birlikte alın. Onu atlamayın mutlaka. Şöyle ikisini bir aldım. Diğerlerini de ayrı ayrı topluyorum. Şimdi iki örnek arasında bir sıra normal örgümüz var. Bütün ilmekleri ördüm. Yine kıyıdakini çiftli alıyorum. Ve yine ilmekleri geriye topluyorum. Bu arada bir sırada düz olduğu için daha çabuk ilerleyen bir örnek arkadaşlar. Hemen yine bakın ilk örnekte yaptığımız gibi şu ortadaki ilmeğin ikinci alttakinin şöyle şunun altından tığımı batırdım ve ilmeği çıkarıyorum. Şöyle baktığınız zaman yine bakın tam ortasından çıkardım. Hemen ilk ilmekle bağlıyorum. Aradakini tek olarak örüyorum ve yine aynı yerden batarak bir ilmek çıkarıyorum. Dördüncü ilmeğimle birlikte kapatıyorum. Ve kenar ilmeğimi çiftli olarak alıp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Aralarda birer sıra düz. Hemen düz sıramı ördüm. Geriye topluyorum. Ve yine ortadakinin şu ilmeğimizin altına batarak ilmeği çıkardım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle arkası da bakın bu şekilde. Şimdi ben bunu istediğim uzunlukta örüyorum. Sonrasında diğer tarafın aparatını da birlikte takıyoruz. Şöyle arkadaşlar devam ettim. Ben şimdi artık istediğim uzunlukta Bunun herhangi bir santimi yok, olmaz arkadaşlar. Bunu kullandığınız bir hazır çantaya ya da boynunuza ölçerek ayarlıyorsunuz. Biraz bir kısa tutabilirsiniz şu esneme payını hesaba katıp. Şimdi diğer tarafın aparatını birlikte takıyoruz. Hemen şöyle aparatımı arka tarafına koyuyorum. Tığımda bir ilmeğim var. İçinden batıp ilmeği çıkarıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. 5 ilmekle başlamıştık. Burada da 5 ilmeğimiz var yine. Bu birinci. Tekrar batıyorum, içinden çıkarıyorum ve kapatıyorum. Tekrar batıyorum, içinden çıkarıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde 5 ilmeği de şöyle içinden geçirip kapatıyoruz. Şu kıyı yine çiftli aldığımız gibi çiftli alıyorum. Buradan sonra bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kolay bir sap. Arkası ve önü, arkası da örnek gibi, hatta önünden bile sanki güzel oldu arkadaşlar. Bakın burası arka yüzü, burası ön yüzü. Çift taraflı da bu tarafını da kullanabilirsiniz. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.